Merhaba arkadaşlar, Veyso Akgul kanalına hoş geldiniz. Ben Veysel. Bugün sizlere bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorum az videom var. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum ama arkadaşlar son günlerde video gelmeyebilir. Çünkü internetimde bir sorun çıktı arkadaşlar. Birkaç gün video gelmez. Ama elimde stok videolarım var. Stok videolarımdan size atacağım, merak etmeyin. Yani birkaç gün video gelmezse niye atmıyor bu şerefsizlik demeyin. Birkaç gün video gelmeyebilir arkadaşlar. Stok videolarından atacağım elimden geldiğince. Ama video çekeceğim, yine de atacağım. Şu internetim bir düzelsin herhalde. Birkaç güne, bir haftaya düzelir internet. Onun için stok video atarım, çekerim videoyu, internet gelince atarım ya da arkadaşlarımın evine giderim, onların internetinden atarım. Video atarım ama yani az gelir. Haftada her gün böyle sıklıkla gelmez, az gelir video arkadaşlar. Benim için anlayış... <laughs> Konuşamadım. Anlayışınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yani dediğim gibi birkaç gün video gelmez. Kusura bakmayın arkadaşlar. Stok videolar gelir.